Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte um, balıkların adını sıralayacağız. Her balıktan iki tane koyacağız arkadaşlar. Ben bunlara şey atıyorum, yem. Büyüdü arkadaşlar, bayağı büyüdü. Göstereyim isterseniz. Bak öküz gibi olmuşlar. Affedersiniz ama. Arkadaşlar adlarını sonra yazarız. Bu mor şey somon. bir, iki, üç tamamdır. Çok sevineyim. Çok sevineyim. Arkadaşlar ondan sonraki balığımızı seçiyorum. Gözümü kapattım. Seçtim. Tropik balık kovası. Her balıktan iki tane koyacağım dedim. Araya balık koymayacaktım. Bir, iki, üç. Arkadaşlar şöyle. Bekle. Aynı boyda olmaları gerekiyor. Aynı kusursuz olması gerekiyor arkadaşlar. Şurayı açayım da. Seç. Hatta direkt bunu seçeyim ya. Hadi arkadaş. Nerede? Bunlara ben arkadaş vereyim ya. Ha şey. Yem. Bunlar yiyor çünkü. Somonlar gibi. Tamam. Yerler bunlar şimdi. Bak bir, iki, üç buraya koyuyoruz. Yem koyuyorum ki büyüsünler arkadaşlar.
Arkadaşlar bu, bu ve bu bitti. Bunları bunu atıyoruz. Bunu atıyoruz. Bunu atıyoruz. Kanka. Hadi bakayım hadi. Bir, iki, üç. Bekleyin. Hoppala şöyle. Ama bu somonmuş. Ah size su. İstemiyorum. Susuz kalın siz. İstemiyorum. Sizi istemiyorum, anladın mı? At bunu. Bunu da at. İki tane balık kaldı. Bunu da şu anda. Bu en sevmediğim balık. Hadi bu. Yok, iki tane. Artık arkadaşlar son balığımız. Adını yazarım ben videodan sonra. Size bir gün çekerim. Yani adını gösteririm böyle. Bence bu böyle kapatmalıyım. Ben koy.
Hadi bu da büyük olsun ya. Onunla uğraşamam şu anda. Gecenin körü çünkü. Arkadaş. Gecenin körü. Şöyle. Görmüyorsanız saat yirmi iki otuz bir. Son şey. Artık bıktım zaten. Uf. Arkadaşlar. Sizin için video çektim arkadaşlar, bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz dislike atın, isterseniz at. Hiçbir şey yapmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.